Ay bak ya, görüyor musun, yine bizim yaramızı aldım kucağıma, dayanamadım, her tarafım tüy oldu. Neyse ki bu özel efendim rulomuz var. İyi ki var diyoruz sevgili izleyicilerimiz. Siz de öyle evdeyken efendim özellikle böyle güzel sevimli dostlarınız varsa, evde bakıp büyüttüğünüz, beslediğiniz e, güzel sevimli kediniz, köpeğiniz varsa diyoruz ki o sevimli dostlarımız malum doğal yaşam alanlarında da ne yapıyorlar efendim? Tüy bırakıyorlar. Dolayısıyla işte koltuğa oturdu kalktı ya da kedinizi kucağınıza aldınız, bir bıraktınız bir baktınız her tarafınız bembeyaz olmuş ya da artık kediniz ne renkse. Efendim diyoruz ki bu çok özel tüy toplayıcı rulonuz varsa elinizin altında, diyoruz ki efendim üstünüzdeki giysilerinizdeki o tüyleri toplamak sizin için problem olmayacak. E canım ben kedi beslemiyorum, köpeğim de yok benim, yani tüy problemim yok diyorsanız efendim diyoruz ki toz probleminiz de mi olmuyor? Ya da böyle hani o tüy bırakan kazakları giydiğimiz zaman ya da lacivert, özellikle siyah ve lacivertte biliyorsunuz efendim böyle hemen e, yapışır. Örneğin diyelim ki arkadaşınız geldi, onunla bir kucaklaştınız. E, efendim bir baktınız lacivert olan işte ceketiniz, pantolonunuz, eteğiniz, elbiseniz e, tüy tüy oldu. Üstündeki kazağın bütün o tüyleri diyelim ki size yapıştı. Ya da kullandığınız atkı değil mi efendim? Atkı, aksesuar, o tüylü olabilir, angora olabilir, onlar tüy bırakıyor. Lacivert ve siyah da özellikle çok gör- görünüyor. Dolayısıyla biz de size diyoruz ki halınız için, koltuklarınız için ve giysileriniz için rahatlıkla kullanabileceğiniz, aman buna tüy yapıştı, toz yapıştı dediğinizde efendim kendinizi hiç yormadan, silkelemeden, e, çırpmadan çıkarabileceğiniz bu çok özel efendim rulo e, setimizi gönderiyoruz size. Set diyorum çünkü bu küçük boyu bu arada efendim görüyorsunuz e, tüy ve toz toplayıcı rulomuz şu anda döner standımızın üzerinde arzı endam ediyor. Efendim her bir köşesinden arkadaşlarımız ekranlarınıza yansıtıyorlar. Bu arada bir taraftan fiyatı da yansıyor. Efendim elli beş lira yerine yüzde altmış dokuz indirimle on yedi liraya gönderelim. on yedi lira sevgili izleyicilerimiz. Şimdi düşünsenize, tam e, kapıdan çıkacaksınız, bir baktınız ceketinizin bir, bir kolunda diyelim ki toz olmuş. Şöyle şöyle yaparız değil mi? Ceketimizi, elbisemizi üstümüze giydiğimizde, işte eteğimizde, pantolonumuzda yine aynı şekilde hani şu silkeleme hareketini mutlaka yaparız. Ya bakarız bakarız gitmiyor. Hatta hemen bir ıslak bezle alayım ya bu böyle gitmeyecek, çok kötü duruyor deriz. Efendim hiç öyle silkelemekle, işte ıslak bezle hiç uğraşmayın. E, bu cep boy, çanta boy bu arada bu e, hediyesi. Bu hediyesi sevgili izleyicilerimiz. Bakın bu şekilde katlıyorsunuz. Çantanızda, cebinizde rahatlıkla e, tüm gün yanınızda taşıyabilirsiniz. Çok da hafif bu arada e, ve temizliği de çok kolay. Akan musluk altına tutuyorsunuz.
Bu kadar sevgili izleyicilerimiz. Sonra kuruttuktan sonra tekrar kapatıp çantanıza atıyorsunuz ya da cebinize atıyorsunuz. Efendim bu cep boyu hediyesi diyoruz. Tüy ve toz toplayıcı çok özel rulomuzu on yedi liralık şok fiyatıyla kapınıza kadar gönderelim diyoruz. Siz ne dersiniz? Cevabınız evetse ekranlarınızda telefon numaralarımız yansıyor. sıfır iki yüz on altı alan koduyla altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beşi tuşlayın. Biz de size hayata dair ihtiyaçlarınızı özel fiyat avantajlarıyla, efendim özel büyük dev indirimleriyle kapınıza kadar gönderelim. Bu özel setimizde yüzde altmış dokuz oranında indirimden bahsediyoruz sevgili izleyicilerimiz, bakın. Evet, bu arada büyük olan rulomuz ekranlarınıza yansıyor. Şöyle küçük olan hediyesini efendim bırakalım yine standımıza. Birazcık şu büyük olan rulomuzu size e, göstermiş olalım. Bunun da e, şimdi bu, bu haliyle e, yine etrafta her şeyi üstüne toplayacak diyorsanız efendim biz de diyoruz ki bakın şu şekilde güzel bir tane muhafazalığı var sevgili izleyicilerimiz. Kullanmadığınız zamanlarda bu, bu muhafazalığı içerisinde temizliğini yaptıktan sonra bu muhafazalığı içerisinde efendim bir kenarda ihtiyaç duyana kadar tekrar bulundurabilirsiniz. Şimdi özel kapağını açtık. E, size geldiğinde de kendi orijinal kutusuyla gelecek tabii. Size geldiğinde de e, kapağını açtıktan sonra şöyle üstünde bir yapışkanı var tabii. E, daha doğrusu bir film kaplı. Bu filmi sevgili izleyicilerimiz bakın şöyle çıkardım. Bu filmi çıkardım. Şimdi şu anda örneğin e, gömleğimin üstünde bir e, toz, e, tüy, e, kıl varsa bunların tamamını efendim diyoruz ki toplayacak. Toplayacak, bırakın toplasın. Bu arada şimdi eğer çok yapıştı diyorsanız şu kısımda bakın özel e, sert silikondan hazırlanmış fırça görevi üstlenen bölümü de var. Yani şu kısmı özel bir e, yapışkanımsı madde sevgili izleyicilerimiz. Bakın şu şekilde yaptığımız zaman algılayabiliyoruz ne kadar e, yapışkanlı bir madde olduğunu ama bu kesinlikle sizin giysilerinize de geçmeyecek. Mesela şu anda benim elim yapış yapış olmadı. E, Dolayısıyla bu çok özel bir e, madde. Bu elinizi ya da giysilerinizi yapış yapış yapmayacak. Bu özel e, yapışkanlı madde sadece giysilerinizin, halınızın, koltuğunuzun üstündeki efendim tozu tüyü toplasın diye e, tasarlanmış bir e, özel yapışkanımsı madde. Ve bu arada bunun yapışkanlığı da gitmeyecektir. Tabii siz doğru kullanırsanız. Nasıl kullanacaksınız? Efendim halıdaki tozu tüyü topladınız. Koltukta da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kullanmadan önce tabii hani halıya tatbik ettik. Halıda malum e, ayaklarımızla efendim kullanıyoruz. E, daha bir çok tozlanıyor hani koltukla kıyaslandığında. E tabii koltukta giysilerimizle kıyaslandığında daha bir e, çok toz oluyor. Diyoruz ki efendim bu özel yapışkan rulonuz olursa elinizin altında Hem giysilerinizde hem koltuklarınızda hem de halılarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Halıda kullandınız. Halı pırıl pırıl oldu. Oh güzel. E, tüyü, kılı topladınız. Efendim musluk altına tutuyorsunuz. Akan suyun altına tutuyorsunuz. Bu kadar. Çok çok elinizde hani belki bir parça şöyle yapabilirsiniz. Onun dışında sakın böyle bir bezle falan e, ovalamayın. Zaten suyun altına tuttuğunuzda buna e, bu özel yapışkanlı yüzeyine yapışan o tozlar, tüyler, kıllar efendim akıp gidecek. Suyun etkisiyle akıp gidecek. Sizin yapmanız gereken bu aşamada kurutmak. Bırakın kurusun rulonuz, ondan sonra muhafaza kabına koyun. Tekrar kullanmak istediğinizde ama giysilerinizde, ama koltuklarınızda, ama halılarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle evlerinde sevimli dostları olan izleyenlerimiz için gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat. Ee, kedim, köpeğim var diyen izleyenlerimiz için kaçırılmayacak bir fırsat. Bu arada kuşlar da, kuş besleyen izleyicilerimiz için de aslında son derece avantajlı bir ürün. Neden? Çünkü kuşların da o minik minik tüyleri efendim bir hayli olabiliyor. İlla evimizde bir evcil hayvan besliyor olmamız gerekmiyor bu özel e, ruloya sahip olmak için. Bu rulo tozu, tüyü, kılı topluyor. E, illa evcil hayvan besleyenlerimizin evinde e, tüy olmuyor efendim, değil mi? Tozlar her yerde var. Özellikle siyah ve lacivert gibi renkler kullandığımızda üzerimize yapışan tozlar, e, tüyler kendisini çok belli ediyor. Ve hemen elimize bir ıslak bez alıp, e, hafif nemli bir bez alıp o tozları toplama ihtiyacı hissedebiliyoruz. İşte bu aşamada bırakın ıslak bezle uğraşmayı, bırakın efendim elbise fırçasıyla uğraşmayı, hem fırça görevi üstleniyor hem de tozu, efendim kılı, tüyü topluyor. Yapışkanlı rulomuz, kullanımı çok pratik, temizliği çok pratik ve fiyatı olağanüstü cazip. Efendim yüzde altmış dokuz oranındaki indirimiyle sadece on yedi liraya kapınıza kadar gönderelim bu özel yapışkan tüy ve toz toplayıcı rulomuzu. Bir de cep boyu var. Efendim iki boy olarak gelecek. Bu cep boyunu biz size hediye ediyoruz. E, katlayıp rahatlıkla cebinizde sevgili izleyicilerimiz taşıyabileceğiniz şekilde tasarlanmış ve cep boyunda da görüyorsunuz yine fırça görevi üstlenen bu özel sert e, silikondan tasarlanmış bölümde var. Yani öncesinde şöyle bir fırçalayıp sonra fırçaladığınız yüzeyde daha dikey konuma gelen e, efendim tüyü, kılı, tozu rahatlıkla bu özel yapışkanlı ruloyla e, efendim giysilerinizden, koltuklarınızdan, e, sonrasında diyoruz ki halılarınızdan efendim arındırabileceksiniz. E, temizlik sağlıktır diyoruz. Tertemiz olan giysimiz pırıl pırıl tertemiz ama üstüne toz yapıştığında, tüy yapıştığında o kendini gölgeliyor. Siyahlarda ve lacivertlerde diyoruz özellikle. Koyu renk tüm renkler için tabii geçerli bu.
Bu yüzden sevgili izleyicilerimiz bu özel tüy ve toz toplayıcı yapışkan rulo setimizi, bakın ikisi bir arada, küçük cep boyu ekstra hediyesi olarak gelecek. Sadece on yedi liraya geliyor. Gerçekten çok cazip bir rakam, takdir edersiniz ki yüzde altmış dokuz oranındaki indirim efendim özel bir indirimdir diyoruz. Tuna Shopping T V'ye yakışan bu indirimi kaçırmak istemiyorsanız haydi buyurun sıfır iki yüz on altı alan koduyla altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beşi tuşlayın ya da sevgili izleyicilerimiz biliyorsunuz internet sayfamız üstünden de bize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz her daim sizlere. E, w w w nokta tuna shopping t v nokta com dediğiniz takdirde internet sayfamız açılacak ve internet sayfamız üstünden hem size sunduğumuz bu özel güzel yapışkan rulo setimizi, efendim tüy toz toplayıcı bu güzel ruloyu e, sipariş vermiş olursunuz. Hem de Tuna Shopping T V özel e, fiyat avantajlarıyla size sunduğumuz diğer o cazip fırsatları değerlendirmiş olursunuz. Bu yüzden mutlaka tavsiye ediyoruz efendim e, internet sayfamızı ziyaret etmenizi. Bu arada evet, yapışkan tabii üstündeki jelatini kaldırdığımız için hemen o güçlü etkisini gösteriyor. Yapışkan diyorum, e, altını özellikle çizmek istiyorum. Ekranları karşısına yeni geçen izleyenlerimiz olabilir. Şimdi bu yapışkan giysilerinizi, teninizi, işte hani e, az önce elimle de dokundum, e, hatta gömleğime de tatbik ettim. Dolayısıyla giysilerinizi, elinizi yapış yapış yapmıyor. Bu yapışkan özel bir yapışkan. Sadece tozu, kılı, tüyü topluyor. Giysilerinizde, koltuklarınızda, halılarınızda gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz efendim. Şöyle akan suyun altına musluğa tutuyorsunuz, kurutuyorsunuz, tekrar kullanıyorsunuz. Yıllarca severek sağlıklı kullanabileceğiniz güzel bir ürün diyoruz. Ve on yedi liralık özel fiyatıyla gönderdikten sonra güle güle kullanın diyor, fırsatlarla devam ediyoruz.